Psikopat mı görmek istiyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin ya? Oha, ödüm patladı.
Yaşlar kaç?
<clears throat> Bak sesimi biraz daha inceltmem lazım.
Yaşlar kaç?
Sage, Ya.
Merhaba arkadaşlar.
Az önce konuşan kimdi?
Merhaba da merhaba. Merhaba.
Ya az susun, oyun oynayalım ya. Kuruyor kuruyor.
Biliyorum. Nereye koydu?
Ne bileyim lan ben. Ara bul. Dikkatli ol. A'ya kurmuşlar. Niye kaybediyorsun ya?
Merhaba. Arkadaşlar hepimiz daha gitmeyelim.
Ben gidiyorum C'ye.
Tamam sen de.
Ben bilmiyorum çok bu arada oynamayı.
Çıkın lan pencere benim.
Boş yapma lan. Boş yapma. Boş yapma lan. Bak oraya getirtme beni, yukarı çıkartma.
Karaciğerini siktimin evladı.
Ya düzgün oynayın lan.
Boş yapma.
Bak bak yaptığı işe bak ya.
Şu harekete bak ya.
Biri C gelsin bende, biri C gelsin.
Ya düzgün konuş, düzgün.
Ya sesin gelmiyor, sus lan. Ya diyorum ki biri C gelsin. Aptallar. Sağ sağ. Ya kaybetme ya.
Ne yazdı? Dur. Düzgün konuş, sesin böyle olamaz yazdı. Allah Allah ya, nasıl ya?
Nasıl ya?
Biri C gelsin bak. Bu sefer gelsin biri. Ya
<laughs> Al, basmadan konuşuyorum.
Mermim bitti, vuramadım.
Yok.
C'de C'de C'de. Önünde. Heh, çöz çöz. Çöz çöz.
Düzgün konuş, düzgün düzgün.
Ya düzgün konuşun zaten, sus lan. Çöz şunu. C C gelsin biri, bak öldüreceğim kendimi, Ya.
Ya şu sesini değiştir.
Oğlum seni döverim bak.
Ağzım.
Bak oraya gelirsem seni döverim bak, adam ol.
Ya ne?
Reportlayacağım seni ya.
Ya yapma. Ne olur yapma.
Bir de sesin çok kötü.
Arkadaşlar niye hiç arkadaş canlısı değilsiniz?
Senin ananı.
Ya küfür etme ne olur.
Banlayacağım seni.
Allah'tan bir banlama şeyleri var ha.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Yarrak.
Alayına çakıyorum.
C girdi adam.
Bu çocuk sesi de yaptığım çocuk sesi de çok gıcık bir ses, anladın mı? O yüzden bir adamlar tilt olmuyor değil yani. <laughs>
Base base. XLO sen hile misin?
Efendim.
Ne dedin? Ne dedin?
XLO sen hile misin? Adam ses vermedi, sen çıktın vurdun ama.
Sesini bu düz.
Ya sesin bu inanmıyor musun diyorum.
Biz hileyiz. Biz hileyiz.
Çamlıca Spor ne?
Nasıl vurdun?
Evet.
Aşırı iyiydin ya. Benden de daha iyisin. Senin Çamlıca Espor almamız gerekiyor.
Nasıl katılacağım? Katılmak istiyorum. Nasıl katılacağım? Parayla mı? Bende para var.
<laughs> Nasıl katılıyor söyleyeyim mi?
Ha?
CS'de en az 3500 saatin olması gerekiyor.
Ha, var bende.
CSGO'da
Var var. Benim abim hesabı var. Onunla gelirim.
Tamam o zaman. Bak lira verecekler sana yılda bir. Hatta ayda bir.
Yıl kaç lira?
Ayda bir 3000 lira.
3000 lira az değil mi?
Bir dakika, ben bilgileri aktarıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Phoenix.
Efendim efendim.
Batuhan Büyükakan seni BTBK'den alıp videoda mısın abi? Videoda mısın?
Ya. Nereden duydun?
Ya.
Ya ben oynayamıyorum ya.
Ya yalansın oğlum.
Ya ama öldüm, kusura bakmayın.
Kanka önemli değil, önemli değil. Senin yaş kaç? Yaş kaç?
Benim yaş 11.
Okey.
<clears throat> Ah. Boğazım gitti, artık devam ettirmiyorum ya. Dur biraz daha devam ettireyim de.
Biri C gelsin C.
Ben C'ye gidiyorum, bekle.
Gel.
Kanki seni Çamlıca Espor'a istiyorlar. Evet yazıyorum, bekle.
Nerede orası? Ben yerini bilmiyorum.
Amerika'da.
Ya benim vize yok, vize.
Biz Amerika'da yaşıyoruz. Şu an oradayım. Bir şey diyeceğim, neden taklit yapıyorsun?
Nerede? Nasıl çözüyoruz lan bunu?
Çözsene.
Ha? 4'müş. Ben CS oynuyorum oğlum. Ben bilmiyorum.
Oğlum
Lan boğazım ağrıdı, yeter, tamam hadi. Size doğru konuşayım. <laughs>
bayağı iyi rap yapıyorsun.
Boğazım ağrıdı ya, daha devam edecektim de boğazım ağrıdı.
Abi!
İsmin ne?
Ne?
İsmin ne?
Alper. Aga durun bir, sesler karışıyor, bir durun az ya.
Bildiğin Batuhan Büyükakan gibisin.
Aynen aynen ya, aynen aynen. Spike düştü, gel. Last double door'da, ben sana söyleyeyim.
Nerede nerede?
Double door dedim ya aga. Ama büyük ihtimal şey C gitti. Aga ne yaptın ya? Sıçtın batırdın.
Bayağı iyi RP yapıyorsun. Hala RP.
Lan oğlum ne RP'si? Normal sesimle konuşuyorum, adam hala RP diyor musun?
Hala RP.
Alper abi bitsin be, yine beraber girelim mi abim?
Neye?
Bir maç daha girer misin abim sen?
Abi e-sporcu musun abi? Abi e-sporcu musun?
Bak bakarız.
Çamlıca e-spor istiyorlar seni abi. Abi
Çamlıca Espor nerede? Ben katılayım ona.
Abi Amerika'da.
Aynen abi, Amerika'da.
Aga o zaman ismi niye Çamlıca? Ha? Kafamda deli sorular.
Öyle abi.
Senin kafanı sikeyim.
Biz kurduk onu.
Abi Çamlıca diye bir sokak var orada, o yüzden.
Biz.
Biz orada oynuyoruz.
Amerika'da Çamlıca diye sokak mı var?
Ha, ne oldu ki?
Abi Amerika'da bir Türk kurmuş, o yüzden.
Evet.
Salam dünya, ben Masaka.
O yüzden.
Mor saçlı Götsun oğlu. Bir dakika dur, Enes Batur'un şarkısını hatırlamaya çalışıyorum da.
Oo kral.
<laughs> Dur neydi lan şeyin ismi? Şey, şarkının sözlerini hatırlamaya çalışıyorum ama.
Hadi kardeşim.
Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika.
Dur oğlum hatırlamaya çalışıyorum ya. En son Dolunay şarkısının şeylerini vardı. Onu hatırlamaya çalışıyorum.
Dolunay mı?
Aha.
Abi Enes Batur'unki biliyorum. Biliyorum.
Bakalım.
Yardım et yarabbim. Gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Taklımı da.
Ha bak söylüyorum. Sus söylüyorum. Sus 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 sus.
Aa!
Sus lan.
Koy koy yeni bir fark, onu da geçeyim bir fark.
Gerizekalı.
Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver geri topla.
Toprak verdin.
Ya susun.
Verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, bunu biliyorsan.
Taklidi yapacağım mı?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Amına kodumun oğlu.
Hadi bir taktik ver ya.
Kardeşim taktik yok. Bam bam bam.
Yapamıyor, yapamıyor, yapamıyor.
Ya yapayım yapayım bekle.
Almadan gelme. Bu ele almadan gelmiyorsun. Helal sana.
Uy! Hadi kral.
Bala göte. Adam çözdü.
Gerizekalı.
Adam çözdü ya.
Ya. Abi bak taklit yapacağım, taklit yapacağım. İyi dinle.
Yap.
Merhaba, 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 merhaba.
Oğlum bu taklit
Bu taklit değil. Gerçek sesim bu. Ben inanmıyorum.
Değil, değil. Gerçek sesim değil bu benim.
Yemin et.
Ciddiyim, benim değil bu.
Ben senin yeminine inanmıyorum bu arada. Yemin etsen de yani.
İnanmazsan inan.
Serdar yeter.
Arkadaşlar.
Serdar yeter. Ne olursun yeter. Vuramadım. Yeter.
Öldüm lan.
Viskim yeter ne olursun. Almadan gelme lan. Ha, şş, bak lan.
Bir susun.
Sağdan geliyorlar, sağdan lan. Solundan da var. Ama böyle olmaz arkadaşlar. Kaybedersek sürekli.